Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İş Bankası'nda borsa hesabı nasıl açılır bundan bahsedeceğim. İş Bankası mobil uygulamamızı açtık. Burada mobil borsa var. Direkt bu mobil borsaya tıklayarak işlemlerinize devam edebilirsiniz. Fakat size bu kısa yol yoksa gelin şuraya. Şuradaki 3 nokta var ya, buna tıklıyoruz. Burada borsa hesabı açmak için alta doğru inelim. Yatırım hesabı olması lazım. Yatırım kısmına tıklıyoruz. Bu da diğer kısa yolu. Burada mobil borsa var. Buna tıklıyoruz. Borsa ile herhangi bir ücret ödemeden canlı borsa verilerini izleyebilir. Hisse senedi varyant talimatları yapabilirsin diyor. Bu anlaşmaları kabul etmek zorundayız. Kabul ediyoruz. Bunları okursunuz siz. Kabul ediyoruz. Devam diyoruz. Bu anlaşmaları kabul etmeden borsa hesabı açamazsınız. Devama tıklıyoruz. Mobil borsa hesabı açmaya sizi otomatik yönlendiriyor. Yatırım hesabı açma. Yatırım hesabı ile yatırım fonları, hisse senetleri vesaire bunları takip edebilirsiniz diyor. Devama tıklıyoruz. Burada size bazı kısımlar var. Bu genel risk bildirimini okumanız gerekiyor. Hangi hesaba bağlı olacağınızı seçiyorsunuz. Bizim bir tane hesabımız vardı Kartal'da. Buna bağladık. Burada yine ön bilgilendirme formları var. Bunları tıklayarak okuyabilirsiniz. Bunları okuduktan sonra ben daha önce hepsini okuduğum için kabul ederek devam ediyorum. Burada hesapla ilgili bilgileri veriyor. Buraya OK diyorsunuz. Otomatik yönlendirdi. İşlemimiz tamamlandı. Şimdi sıra geldi uygunluk testine. Bu testi hemen onaylamıyor. Ertesi gün muhtemelen onaylanır. Uygunluk testine tıklıyorsunuz. Burada yaşınızı soruyor. Yaşımız 51 ile 65 arası. Bu yaşı ne kadar yüksek yaparsanız 18-30 yaş arası biraz da onaylaması zor. 31 ile 50. Şu an bizim hesabını açtığımız abimiz 50 yaşında. 50 yapıyoruz. Eğitim durumu lise yapıyoruz. Eğitim durumu lisede. Mesleğini seçiyoruz. Özel sektörde ücretli çalışıyordu. Bunu ücretli diyorum. Tecrübesine de bu borsadaki tecrübesi de olabilir bilmiyorum ama buna ben 20 yazacağım. Bu işlerindeki tecrübesini yazdım. Bunları düşük yazınca borsa hesabı açmayı kabul etmeyebiliyor. Yatırımları ne kadar süreli düşünüyorsunuz diyor. Uzun vadeli tıkladım. Getiri riski olabildiğince riskten kaçınır diyor. Burada biz riskten kaçındığı zaman açma onaylamanı biraz daha şey yapıyor. Ana paradan biz kaybetmeyi biraz göze alabiliriz diyoruz. Bu sizin uygunluk testiniz. Devam diyoruz. Burada işlem yapmak istediğiniz şeylerle ilgili ürün bilgisini seçmeniz gerekiyor. Ürün seçeceksiniz burada. Yeterince bilgim var diyoruz. Burada sıklık nadiren. Yani burada düşük riskli enstrümanlarla sıklıkla yaparız biz. Hacim bilgisi gireceksiniz. 50 100 girdim. Bu bilgileri kendinize göre yazıyorsunuz. Ama bilgiler çok düşük olunca ne yapıyor? Onaylamayabiliyor. Düşük riskli bunlarda yine ara sıra diyelim. Hacim seçin diyor. Şu hacimi düzelteyim. Okey. Bu formu doldurmanız gerekiyor. Yoksa orta riskli de yeterince bilgimiz var diyoruz. Sıklıkla hacim.
Bunları doldurmanız gerekiyor. Her birini doldurmazsanız onay vermez. Yatırım yapma. Burada yüksek riskli olan var. Bilgi vermek istemiyorum deyince de onaylamıyor genellikle. Bu bilgi vermek istemiyorumu işaretleyip topluca geçebiliyorsunuz hepsini. Biz hepsini doldurduk. Bu yatırım onaylıya gönderiyoruz. Şurada bir uygun değil dedi. Çok yüksek riskli olan da. Şunu bir kontrol ediyorum. Herhangi bir şey hata yapmış mıyız? Bir geri yapmam gerekiyor. Testimizi onaylamadı. Şurada bir hata yaptık. Bir geri yapıp tekrardan düzelteceğim orayı. Mobil borsaya tekrardan tıklıyorum. Bunları okeyliyorum. Kabul et, kabul et. Devam. Bizi otomatikman borsa hesabı açmaya gönderecek. Yatırım hesabı açmaya. Açmış mı? Burada ekran geldi. Hesaplarım. Evet, hesaplarımın altında bakın yatırım hesabı diye açıldı. Artık hesabınız var. Şimdi bakın burada hesabınız açıldı. Hesap özetine tıklayarak hesabınızın altındaki şeyleri görebilirsiniz. İş Bankası'ndan nasıl hisse alırsınız? Bununla ilgili farklı bir video çekeceğim. Bu hesap açma videosuydu. Şimdi borsada hisse almak için yapacağınız şey şu. Yatırıma tıklıyorsunuz. Yatırıma tıkladıktan sonra hisse senedi işlemleri var. Buna tıklıyorsunuz. Alacaksanız alışa tıklıyorsunuz. Alış kısmında hisse senedinin kodunu yazacaksınız. Mesela Aselsan, benim ilk aldığım hisse buydu mesela. Aselsan'a tıklıyorum. Hisse senedi tipi seçebiliyorsunuz. Bize eski kaldı burada. Burada fiyatı bakın şu. Son işlem fiyatı. Son işlem fiyatları yazıyor burada. Kapanış fiyatları vesaire. 38.3 diyorsunuz. Kaç adet alacağınızı giriyorsunuz. Bir adet 38 lira. Şu an bizimki onayda olduğu için, hesabı yeni açtığımız için hisse senedi almayacaktır. Devama tıklıyorum. Bakın burada diyor ki İş yatırım nezdinde MKK saklama hesabı açma işlemleri devam etmektedir. Kısa süre sonra işleminizi tekrar deneyebilirsiniz. Hisse senedini hesabımızı yeni açtığımız için alamıyoruz. Hesap açma borsa hesabımız onaylandıktan sonra artık hisse senedi alacağız. Borsa hesabı açarken az önce anlattığım adımları takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.